Pendik'le bir bağlantın var mı Günce?
E, a, o. Günce İzmirli değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlarımın arkadaşları.
Arkadaşların arkadaşları.
Evet, arkadaşlarım ve arkadaşları. Çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Benim çünkü sevdiklerim burada değil maalesef. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Johan, can we start with you please?
Okay. Uh, Günce, I like the way you're dressed today,
Kıyafetlerini çok beğendim.
and it fits you perfect.
Sana çok yakışmış.
But it doesn't fit with the song.
Ama
I, I don't feel the connection between the song and the way you're dressed today.
ama şarkıya gitmiyor diyor.
So maybe it's not your fault, but I don't like it. I, I, the song is there, the clothes is, is something else, but it should fit together.
Şarkıyla şarkıyla kıyafeti çok bağdaştıramadım diyor. Birbirine uyumlu olmalı diyor.
Besides, in my opinion, it was sung very well.
Bununla beraber çok güzel şarkı söyledin. Sö- şarkıyı güzel söyledin.
And to keep it short, it's still a pleasure watching you performing and singing.
Seni izlemek hala büyük bir zevk diyor.
That's it.
Çok teşekkür ederim.
Yıldız Hanım,
E, Hendrix'le aynı fikirdeyim.
Hendrix'le <laughs> aynı fikirdeyim diyorsunuz.
Evet.
Bu kadar mı?
Size de teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Peki. Armağan?
Ee,
Armağan öyle bir kaptırıyorsun ki ben Armağan deyince şöyle irkilerek dönüyorsun. Demek ki nasıl dikkatli izliyorsan orada monitörden.
ne oldu diye bakıyorum.
Evet.
Ee, dokuz yıldır geçen hafta sahneye çıktığını söylemişti Günce.
Evet.
Bu hafta şöyle bir şey hissettim ben. Ee, Günce'ye kadar yaklaşık dört yarışmacı seyrettik galiba.
Evet. Üç yarışmacı.
Ee, o dört yarış, üç yarışmacı seyrettik, seyrettik.
Evet.
Günce dördüncü yarışmacı.
Evet.
Ee, o üç yarışmacıdaki amatör heyecanın Günce'de olmadığını görüyorum.
Hı hı.
Günce ee, belki de dokuz yıldır sahneye çıkmaktan dolayı yaptığı işten sıkıldığından belki öyle bir tavırla burada bir şarkı söyledik ki bana böyle şarkı söyleyen ve popstar yarışmasında yarışan amatör bir insan heyecanı geçmedi.
Evet. Hı hı.
O heyecanı hissetmedim ben. Niye Günce?
Bilmem, bende aslında heyecan var söylediğim gibi. Hatta kalbimi, hatta nefes alamıyordum içeride.
Şarkı söylemekten
Bilmem, belki de size yansıtamadım. Benim suçumdur belki. Size yansıtamamış olabilirim kendi heyecanımı.
şarkı söylemekten zevk alıyor musun peki burada olmaktan dolayı?
Almaz olur muyum? Evet, gerçekten buraya katıldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Yani böyle garip bir tavır, umursamaz bir tavır. Hani ben zaten Armağan'la da takıştım, oyu alacağım. Yani bu işi de götüreceğim zaten. Hani artık elimin ucuyla böyle buradan böyle böyle söylerim ben. Ötekiler yani heyecanlansın. Ben zaten yaparım. Oldum ben yani.
Diğer jüri üyelerimiz de aynı şeyi görüyorlar mı? Ben onu merak ediyorum. Yıldız Hanım, görüyor musunuz?
Diğerlerinden daha profesyonel olduğu su götürmez.
Peki heyecansızlık görüyor musunuz?
Daha rahat.
Yani negatif bir anlamda söylüyorum, soruyorum bunu.
Şimdi onu sahnede bulunan kişinin kendisi bilir.
Hmm.
Heyecan her zaman dışarıdan görülebilen bir şey değildir. Kişinin kendisi daha iyi bilir.
Anlıyorum.
Ama ben oldum ben artık. Ya bu yarışmada ben oldum. Olduğumu görüyorum.
Ama bazen hani evet dut oluyor ama erken yere düşünce insanlar üstüne basıp geçiyor, dutu eziyor.
Hmm. Öyle bir şey görüyorsunuz.
Ama ben bir şey olsaydım zaten olmuş olduğumu düşünseydim Popstar gibi bir yarışmaya katılmazdım ki yani çünkü burada jüri var ve biz hem onlardan bir şey öğreneceğiz hem de eğitmenlerimizle onlardan bir şeyler öğreniyoruz ki ben eğitim al- almama rağmen yine eğitmenlerin olduğu bir yarışmaya girdim. Yani bir şeyler öğrenmem gerekiyor zaten benim.
Siz, siz ne?
Çünkü sesimle ilgili benim zaten yani çok güzel bir sesim var demiyorum. Ben zaten müzisyen olduğumu düşünüyorum. Yani daha çok gitarla beraber ben ben olduğumu düşünüyorum.
Ha, zaten şarkı söylemek yani sesiniz yok, kabul ediyorsunuz öyle mi?
Hayır hayır sesim var, sesim yok değil ama süper böyle yani öyle çok deli bir sesim var. Sesim yok. Ya çok büyük oktavlı, geniş oktavlı ne bileyim Bülent Hanım gibi, İbrahim Tatlıses gibi falan öyle bir sesim yok tabii ki. Ya da Metin arkadaşımızın sesi de acayip oktavlı. Öyle geniş oktavlı bir yok.
Ha, Metin demişken hafta içi ben seyrettim. Ee, siz bir üçlü olarak, diğerleri henüz çıkmadı. Aralarında sen de varsın. Metin'e şöyle bir şey söylediniz. Arkada bir yerden dönerken, e, bir minibüsün içinde sanıyorum bir provadan dönerken üçünüz arkada İngilizce bir şarkı söylediniz. Metin de önünüzde oturuyordu. Sen döndün Metin'e dedin ki, sen anlamazsın bu İngilizce şarkılardan.
Sen bilmezsin bi- bizim havalardan. Biz senin havalarına uyduruyoruz. Sen de bari dedim ki sen de ver şöyle elini şıklat falan dedim.
Niye çocuğa kötü davranıyorsunuz?
O kötü oğlum benim en fazla sevdiğim ve en fazla takıldığım insan Meto kendisi çok daha iyi biliyor zaten bunu yani.
Yok, üçünüz, üçünüzün e, hakikaten her türlü eleştiriyi anlayabilirim. İnsan sevmemeyi de anlayabilirim. Ama insanların kişiliğiyle ya da geldikleri yerle dalga geçmeyi doğru bulmadığımı söylemek istiyorum.
Bu söylediğiniz şimdiye kadar bana ettiğiniz en büyük hakaretti gerçekten. Bu söylediğiniz gerçekten tam bir hakaret yani.
Ben, ben seyrettiğimi söylüyorum.
Tam bir hakaret. O zaman yani benim espri anlayışımla sizin espri anlayışınız birbirini tutmuyor.
Benim espri...
Kesinlikle bir espriydi. Kesinlikle. Asla. Meto'yu acayip seviyorum ve ne zaman başı sıkışsa bir şey olsa hemen yanında beni bulur zaten. Yani kendisi de kendisi de bunu bilir.
İnşallah sıkışmaz. <laughs> İnşallah sıkışmaz.
Umarım başı hiç sıkışmaz Metin'in. Umarım yani üçünüz arkada İngilizce şarkı söyleyip e, Metin'e şunu yapıyorsunuz. Anlamazsın sen bu havalardan gülüm. Bak neler var bizde.
Bu hafta içindeki programda mı oluyor?
Hafta içindeki programda oldu.
Diğer iki kişi?
Diğer iki kişiyi onlar çıkınca söyleyeceğim zaten.
Ha, peki.
Ee, Ben bir şey rica etmiş.
Nerede yayınlanıyor bu program?
Nasıl?
Nerede izliyorsunuz?
Star T V'de hafta içi her gün ne olduğunu gösteriyorlar.
Ha, kaçta?
Dörtte.
Ha.
Dörtte giriyor her gün.
Ben de her gün bakıyorum ne oluyor diye.
Ben de bakayım.
Ve bir de görmek istiyorum hani ne oluyor diye.
Ben de istiyorum.
Görün o zaman. Ee, ben bir şey rica etmiştim. Öteki yarışmacılardan yalnız izin alalım.
Evet. Evet.
Ee, eğer onlar izin verirse bunu seyredelim.
Evet.
İlk haftaki Günce'yi seyredeceğiz şimdi.
Hazırladık onu.
Yalnız lütfen Osmantan, öteki yarışmacılar izin verirse. Çünkü bu e, bir yarışmacının çok fazla zaman kullanmasıdır. Oradan eğer bir kişi bile bunu izin vermiyorum derse ben yayınlanmasını istemiyorum.
Bir bakalım Kırmızı Oda'ya o zaman. Ee, Pekyaşa Bey, bir toplu görebilir miyiz acaba arkadaşları? Arkadaşlar, e, Günce ile ilgili görüntüleri bir izlemek istiyoruz. Sizden bir problem var mı?
Mikrofon yok.
Mikrofon istiyorlar. Başınızda da işaret edebilirsiniz. Bu konuyu bir çözmemiz gerekiyor çünkü, değil mi? Birinci haftadan itibaren.
Ben bir oylama yapalım.
Tamam mıdır orası?
Yani biz istemiyoruz e, çünkü fazla zaman kullanılacak. Eğer Günce'nin görüntüleri gösterilecekse o zaman hepimiz ikişer şarkı söyleyelim <laughs> diye düşünüyoruz.
Peki, biz görüntülerimizi hazırlamıştık ama burası demokratik bir ortam. Diğer arkadaşları istemediler haklı olarak.
Çok da haklılar bence.
Sen de çok haklı olarak bunu sordun. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman belki hafta içi programlarında o kısmını yayınlarız.
Hafta içi verin, isteyen seyretsin.
Orada izletiriz. Bülent Hanım.
Şimdi e, tabii biraz e, bu e, hadiseyi duyunca e, e, ne kadar espri olursa olsun e, onların hepsi benim çocuklarım.
Evet. Tabii.
Benim doğurganlık özelliğim yok. Hiçbir zaman anne olamayacağım hayatımda ama e, onları bir evladımmış gibi görüyorum. Şimdi e, bu ne kadar espri dahi olsa biraz e, abartılı bir espri olarak kabul ediyorum. Çünkü kimsenin kimseyi herhangi bir şekli veya doğduğu yer falanı filanı için, e, kıyafeti için e, aşağılar vari böyle konuşmaya hakkı olamaz. Artı, artı o çocuğumuz, o çocuğumuzun gırtlağının döndüğü kadar da bu kızımızın gırtlağı dönmüyor.
Kendisi de söyledi bunu.
Alaturka anlamında.
Evet. Evet.
Yani benim e, kompetan olduğum mevzuda eğer ki ikisi karşıma gelirlerse o benden on puan alır. Ötekini bilmiyorum. Şimdi söylemeyeceğim çünkü halk o kararı vereceği için şimdi konuşmak istemiyorum.
Ben Günce Hanım'ı beğeniyorum.
Evet.
Beğeniyorum. Bu arada bunu da söyleyeyim. Fakat insanların e, haddini aşar vari böyle espriler yapmasına da son derece karşıyım. O son derece saf bir Anadolu çocuğu ve ben o çocuğumla iftihar ediyorum.
Ne güzel.
Ayrıca onun gırtlağıyla da iftihar ediyorum. Varsın olsun bu eserleri okumasın da bizim mahalleden okusun. Aslanım sen oku.
Yani gerçekten öyle bir konuma düşürdüler ki beni.
Sen tabii ki ne söylemek istersen.
Şu an böyle inanamıyorum. Bak ağlamayacağım dedim ama yani.
Ama siz an... Hayır ağlamayın, ağlamayın.
Ya Metin'i çağırıp da bir sorsanız
Metin orada.
Ama siz
onun, onunla en ilgili insan da orada benim ve
Met
peki
şu an inanamıyorum.
Peki.
Kim bilir sizler?
peki Metin Bey'e bunu söylemeniz için ne sebep vardı? Onu bana eğer
Olur mu öyle şey? Biz orada çalıyoruz, hadi sen de Metin ellerini şıklat dedim.
ben izlemedim
Yok hiçbir şey
Ben bir saniye
ama izlenilen
yapmadı. Ben de
Bülent Hanım.
yetkili ağza göre
dedim ki Serhat
Bülent Hanım izin verir misiniz?
söylüyorum. Buyur, estağfurullah efendim, buyurun.
Ee, önünü anlatayım. Bir prova yapılıyor. Ee, şarkı provası yapılıyor. Şarkı provası sırasında diğer adaylar da kantinde sıralarının gelmesini bekliyorlar. Ve sıkılan adaylar e, gitar çalarak şarkı söylüyorlar. O sırada Metin Kayahan'ın Seni Versinler Ellere şarkısına giriyor ve öyle bir sese çıkıyor ki Metin'in çıktığı sesten diğer yarışmacılar rahatsız oluyor.
kim alkışlamış peki, helal olsun Metin demiş. Bir sorar mısınız lütfen?
Bana izin verirseniz eğer.
Tek kim alkışlamış?
Bana izin verirseniz.
Beni öyle bir pozisyon düşürdünüz ki yani inanamıyorum. Burada yani eleştirdiğiniz resmen benim insanlığım ve benim insanlığımı kesinlikle kesinlikle sizin tartışmanıza sunamam. Asla. Asla.
Aa,
Ve siz beni halka, halka beni yanlış tanıtmaya çalışıyorsunuz. Orada Metin'i her zaman en çok koruyan insan benim ve bunu bana yaptınız.
peki.
İnanamıyorum.
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Müsaade eder misiniz?
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Efendim af, affınıza sığınarak müsaade istirham ediyorum.
Ben özür diliyorum. Bülent Hanım.
Şimdi burası mahkeme değil bir kere.
Evet.
Evet, tabii ki.
Biz de hakim veya savcı değiliz. Görüşlerimizi sunarken bir anne, bir ebeveyn, bir baba falan edasıyla söylüyoruz çocuğum.
Mikrofonu.
Madem öyle, zat haliniz buyurunuz, ifade ediniz hislerinizi.
Tabii.
Neye istinaden bu çocuğumuza bu lafı söylemek ihtiyacını hisset.
Hayır siz dediniz ki aşağılarcasına onun Anadolu çocuğu falan.
Hayır hayır. Ben eğer ki, eğer, bak çocuğum,
Şok oldum.
Osman Tan, bir şey rica edeceğim.
eğer ki, e, eğer ki ben hata ettiysem özür dilemesini de bilirim.
Bir Bülent Hanım bitirsin.
Siz benden yaşça küçük olsanız dahi.
Rica ederim, estağfurullah Bülent Hanım, olur mu öyle şey? Yani gerçekten.
Ama sizden şunu öğrenmek istiyorum. O arabada giderken bu olay oldu. Ben bu çocuğuma benim ne şekil, ne istinaden, neye istinaden onu küçümsediniz ve o şekilde konuştunuz?
Ama siz hala bilmediğiniz, görmediğiniz bir şey için bana hala niye, niye onu küçümsediniz
Küçümsedin mi?
Özür dilerim. Peki o zaman neye istinaden bu şekilde konuştunuz?
diyorsun diye.
Bağışlayın.
Biz orada kendi aramızda insanlar kameralı, biz orada kameraların olduğunu unutmuştuk zaten.
Evet.
İnsanlar kendi aralarında espriler yaparken, espriler yaparken kim bilir ne espriler yapar.
Daha iyi ya, daha iyi ya gerçek duygularınız bu işte.
İçinde bunun argo kelimeler de olabilir.
Tamam, neden söylediniz? Ne, ne vardı?
Ya orada Elini ş- filan hiçbir şey yapmıyordu böyle ellerini filan çırpmasını, bize böyle eşlik etmesini, ritim tutmasını istedim.
Neye istinaden?
Çünkü ben Metin'le hep uğraşırım. Çünkü sevdiğimden uğraşıyorum. Ondan sonra Metin de hiçbir şey yapmıyordu. Ben de sen anlamazsın, sen bizim havalardan anlamıyorsun, yapmıyorsun ama ben sizin ben senin havalarından anlamıyorum ama ben sana eşlik ediyorum gitarımla dedim. Çünkü gerçekten o şarkı söylüyor bazen. Ben ona gitar çalıyorum. Yani o da öyle bir espriydi
Peki.
Siz aynen bu şekilde söylediniz.
yani.
Ben de sizin havalardan anlamıyorum diye.
Ye- Demez miyim ben sizin hava, ben senin havalardan
Hemen
O
anlamıyorum
mikrofonu lütfen
zaman
dedim.
Metin'e verir misiniz?
lütfen o, o, o Metin Bey'i bir istirham edebilir miyim?
Metin'e bir mikrofon verir misiniz? Burada bakın, hemen buradan görüşüyoruz.
Aynen bu şekilde konuşuldu mu size efendim?
Şimdi gerçekten televizyonda izlerken yanlış anlaşılıyor ama e, gerçekten Günce arkadaşımızın hiçbir art niyeti olduğunu ben kabul etmiyorum. Özür diliyorum hepinizden. Günce arkadaşımız benle biraz espri amaçlı söylemeye çalıştı ama yanlış anlaşıldı.
Sen hiç ezildiğini hissettin mi Metin?
Yok, ben ezildiğimi kesinlikle hiçbir zaman hissetmedim ama tabii ki bazı ufak tefek haksızlıklar oldu yani, oluyor. Ama bunlar da arkadaşlar arasında biz kendimiz
Nereden oluyor?
Şöyle sorayım, daha net soracağım Metin.
hallettik yani.
Günce ile ilgili senin birebir bir rahatsızlığın var mı?
Hayır, kesinlikle Günce'yi çok seviyorum.
Günce'den bahsediyorum.
Yani inanın öyle yani bir büyük bir sorunum yok Günce'yle. Ama dediğim gibi yani ufak tefek sorunlar her evde, her aile içerisinde oluyor. Bizde de bazen oluyor. Ama Günce'yle gerçekten bir sorunum olduğunu düşünmüyorum yani. Olmadı yani.
Peki, tamam, tamam.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Metin'ciğim.
Armağan'a bir dönecektin. Evet.
O zaman Osmantan rica ediyorum.
Tabii.
Pazartesi günkü yayınlayacağınız bölümde belki de montajınızla ilgili bir sorun var.
Evet.
Herkes seyretsin saat dörtte. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız.
Tamam, o bölümü bir daha veriyoruz o zaman. E, Johan bir şey söyleyecekti.
Yeah. Okay, uh, I don't know anymore. I don't understand anymore what's going on here. Uh,
Tam ne olduğunu pek anlayamıyorum burada diyor.
because it's already the third week that this girl is attacked by Armağan.
Üçüncü hafta oldu diyor ve yine e, Armağan kendisine çıkışıyor diyor.
Not, and the more, not about her singing, not about her performance, not about her artistic skills.
Şarkısı hakkında değil, performansı hakkında değil, artistik yetenekleri için değil,
It's always, always about her private life, what's going on behind the scenes, everything what happens, not on the stage, but in a place we don't.
sadece ve sadece
It's not our job to judge people, what they do in their private life.
okey. Sadece ve sadece Armağan diyor, one second please.
If we do,
Sadece ve sadece Armağan Günce'ye üç haftadan beri performansı ve şarkıları için değil, e, kameralar arkasında olan şeyler için e, üzerine gidiyor diyor. Biz onların performanslarını değerlendirmek zorundayız diyor.
this is not fair. It's already the third week.
Bu adil değil diyor.
And Armağan, to, I'm sorry, but you only talk about five seconds about her performance. And you talk for fifteen minutes, thirty minutes, always about she's performing, she's doing this, she's doing that.
Armağan özür dilerim ama diyor sen sadece diyor. Okey.
Why?
Okey. Armağan özür dilerim ama sen sadece diyor
Because.
Why?
beş saniye için,
Because.
I'm not finished yet.
beş saniye için şarkı söylemesi hakkında yorum yapıyorsun.
I wanna finish.
Geri kalan kısmını da hep onun özel hayatına ayırıyorsun diyor.
Can I finish, Miss Diva? Can I finish?
Bülent Hanım'ı da dinleyelim Osman'da.
I wanna finish, I wanna finish.
Ee, bir bitirmek istiyorum diyor. Bitirsin Bülent Hanım. Evet.
Okay, I can accept it. I can accept it that Armağan does it.
Bunu kabul edebilirim.
But then from next week on, I insist that we see all the images, that I get the images what happens during the week in Belgium, and then we're gonna do it for every contestant.
Ben ancak bunu şu şartla kabul edebilirim. Bütün e, görüntüleri ben de Belçika'dan izlerim ve bütün yarışmacılar için bu yorumları yaparsak ancak bu şekilde kabul edebilirim diyor.
But it's always Günce, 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 and we don't talk about the others.
Hep Günce, hep Günce'nin üzerine gidiyorsun diyor.
This is not fair.
Niye diğerleri üzerine gitmiyorsun? Bu adil değil diyor.
This is not fair.
Adil değil diyor. Thank you very much Johan.
Ee,
Thank you.
izin verin ben de kendimi savunayım Johan'a karşı.
Bülent Hanım geleceğim size. Hemen geliyorum.
Ee, Johan eğer bu yarışmada jüri üyesi ise o zaman hafta içi burada oturacak. Star Televizyon'u seyredecek. Ne dediğimi anlayacak. Üzgünüm. Ya da bir tane kaset alacak. Ee, yayına çıkmadan önce her gün seyredecek. Çok üzgünüm. Johan seyretmiyor diye Johan'a göre konuşamam.
This is not important for me. This is not important for me. This is not important for me. I came here to judge what I see on stage, not what I see on television du- during the people's, their private lives. I want to judge this, not nothing else.
Televizyonda özel hayatlarıyla ilgili gördüklerim beni ilgilendirmez. Ben sadece bu sahne üzerim, bu tercüme edeyim Armağan, hemen geliyorum.
Televizyona, televiz, televiz,
Sadece bu sahne üzerinde gördüklerimden sorumluyum. Onunla ilgili değerlendirmemi yaparım diyor. Evet.
televizyona verilmiş hiçbir görüntü artık özel hayat değildir.
Evet.
O halkın, halkın beğenisine açılmış, beni seyredin denilmiş bir şeydir. Artık o özel hayattan çıkmıştır.
But why? But why?
Hayır,
But why?
Peki.
Okay, okay, that's right.
yanlış yanlış bunları kabul etmiyorum. Müsaade eder misiniz lütfen?
Tabii ki buyurun Bülent Hanım.
İnsanların şahsiyetleri de kendilerinin bir ifadesidir.
Evet. Evet.
Bunu niye kabul etmiyoruz? Bunu anlamamız lazım. Evvela müşterekte burada birleşmemiz lazım. Yani e, Hülya Avşar gibi bir hanımefendinin zamanında yarışmada tacını elinden aldılar.
Evet.
Daha önce evli olduğu halde. Niye aldılar o zaman? Oradaki görüntüsü önemliydi. Fevkaladeydi. E, seçilmişti, birinci gelmişti. Niye tacını aldılar? Neden aldılar? Çünkü daha önce evli olduğu anlaşıldı. Şimdi bu hanımefendiyi de biz, ben bilhassa ben çok seviyorum.
Evet.
Fevkaladenin fevkinde diyorum ya, o fevkindesinin de fevkinde bir icra kapasitesi var.
Evet. Çok güzel.
Onda herkesle e, mecelleşirim. Şu etekle tam kalkamıyorum.
<laughs> Aman.
Aslında gidecektim, yanağını öpecektim. Tam kalkamıyor.
Bir alkışlarsanız Bülent Hanım, bir gel, bir gelseniz
Eteği yırtar yine kalkarım.
Yeah.
Bülent Hanım, çok morale ihtiyacı var.
Miss, Miss Bülent, Miss Bülent is right. Miss Bülent is right. Private life goes together with a pop career. But
Ama, ama bir şey var.
Müsaade buyurur musunuz? Affınıza sığınıyorum. Ama bir şey var. Tabii bu şekilde insanların birbirlerini e, hakaretamiz sözcüklerle, sanki aşağılarvari konuşmaları da hiç şık değil. İnsan iliş, sosyal ilişkilerde bu yakışmaz. Ama ben oradaki görüntüleri izlemedim. Beyefendi söyledikçe birdenbire asabım bozuldu. Hem de bu hanımefendi bunu nasıl yapar dedim ve gayri ihtiyari gerildim.
Evet.
Fakat değil mi ki şimdi bu çocuğumuz asla ve asla öyle bir şeyi söylemedi. Kendisinden yani yüzde yüz böyle bir şeyi bana söylem, yani o, o manada söylemedi dedi ve o zaman geçmiş olsun, El Fatiha bitmiştir.
Peki.
Ee, Yohan'a
Teşekkürler.
Yıldız Hanım, Yıldız, tamam.
ben cevap vereceğim.
Yıldız Hanım'dan bir yorum alalım.
Ee, benim anladığım kadarıyla söylenmek istenen şey şu.
Evet.
Ee, malum Türk müziğimiz bellidir. Türk sanat müziği, Türk halk müziği, arabesk müzik vesaire vesairelerden oluşan bir müziğimiz var bizim.
Evet. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde e, mesela bu hep müzisyenlerin arasında vardır. İngilizceyi çok iyi söyleyen bir müzisyen ya da şarkıcı birden Türk sanat müziğini, Türk halk müziğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin müziğini tanımaz olur.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
E, hoşlanmaz olur birden. İşte daha böyle basit müzik olarak değerlendirmeye başlıyor bir takım müzisyenler.
Çok yanlış.
Neden?
Evet.
Ee, örneğin Jimi Hendrix gibi çalmak e, onur verici geliyor da Mahsuni Şerif gibi çalmak utanç verici geliyor adama mesela.
Onların şahsiyeti
Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
gelişmemiş ama.
Evet, e, yani o anlamda e, mesela Armağan'ı ben anlıyorum ne demek istediğini.
Lütfen. Keşke çalabilseler.
E, tepkisinin de sebebini anlıyorum. Yani e, işte biz senin havalarına uyuyoruz, sen de bizim havalarımıza uy.
Evet.
Oysa o senin havalarına uyuyoruz dediği de kendi havası, bizim havamız.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Anlatabiliyor muyum? Yani Armağan'ı da doğru anlamak lazım burada.
Anlıyorum.
Yok senin havaları derken onun gırtlak yap, benim gırtlağım öyle nameler ben yapamıyorum diye
Ee, yok yok ben
Dönmez.
diyorum.
onu demiyorum canım. Yani şeydir mesela e, e, ben kendim de yaşadığım için bunu, örneğin ben İngilizce söyleyemediğim için e, birçok e, müzisyen e, beni değerlendirirken eksi değerlendirebiliyor.
Olsun.
Neden? İngilizce söyleyemiyormuşum. Söylemiyorum efendim.
Bu kadar.
Tamam mı? O kadar yani.
Tabii ki, tabii ki.
Ama bunun, bunun bir şekilde şaka yollu bile olsa e, karşı tarafın bilgisizliğini e, yukarıya çıkarıcı biçimde söylendiği zaman şaka yollu bile olsa o zaman e, karşı taraf da Metin gibi metin bir insansa, e, hakaret bile etseniz teşekkür edecek yapıda bir insansa, Bülent Hanım'ın dediği gibi Anadolu insanıysa o zaman Armağan gibilerinin de savunmak düşüyor Metin gibilerine.
Evet. Anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, ben ben Yohan'a cevap vermek istiyorum.
Çok sağ olun. Buyurun. Yohan'a cevap. Evet.
Evet, eğer Popstar olmak sadece şarkı söylemek olsaydı bugün popstar kavramı hiçbirimizde yoktu.
Popstar kavramı hiçbirimizde yoktu.
No, it's right.
Yoktu.
It's correct.
Yoktu.
It's correct. I agree.
Katılıyorum diyor.
Okey.
Doğru tabii.
I agree.
Ee, eğer Michael Jackson'ın nasıl yaşadığını, Madonna'nın pilates yaptığını, Hülya Avşar'ın Kaya Bey'den boşandığını, Gülben Ergen'in evlendiğini konuşmasaydık, onlar bugün sadece sahnede bir mikrofonun önüne siyah elbiseleri dikilmiş şarkı söyleyen insanlardı.
But
Bu kadar starlar mıydı? Değillerdi.
Anlıyorum. Özel hayatta eşit derecede önemli diyorsunuz.
Özel hayattan kastettiğim şey şu.
no, no.
Evet.
Tabii ki Günce Hanım'ın da kendine özel bir hayatı vardır, olacaktır da.
Evet.
Buna hiç kimse müdahale edemez. Ama kameraların önüne çıkıp gösterdiğiniz hayat artık sizin için tartışılabilir hayatınızdır.
Evet.
Tabii ki kameraların önündeki hayatı hakkında hiç kimsenin bir şey söylemeye hakkı yoktur. Eğer Günce Hanım bir İstanbul'un büyük gazinodan bir tanesinde sahneye çıkıp gazeteye ilan veriyorsa ben öteki yarışmacıların hakkını korumakla yükümlüyüm.
Evet.
İlan vermek öteki yarışmacıların hakkını gasp etmektir. Üstelik kendi paranızla değil, çalıştığınız gazinonun patronunun parasıyla.
Evet. O konuya da hemen açıklık getirelim.
It's true. It's true.
O konuyu da hemen açıklık getirelim. Geçen hafta jüri üyelerimizle toplandık. Artık o ediliyor kulağını.
Bunu lütfen Yohan Bey'e bunu tercüme edin. Niye de bunu söylediğimi anlasın.
Evet.
Bu hafta yine var mı?
E, o konuya da açıklık getirelim.
Bu haftada iki gün çıktı ama iki günden sonra çıkmadı.
Artık Günce'nin ilanı çıkmıyor. Orada söylemeye devam ediyor ama ilan yok.
Yeah, but I understand. He's completely right. I mean, I didn't say, I didn't say that it's not part of a career.
Anlıyorum, katılıyorum diyor.
I said the private life of an artist is part of a career. But I'm just talking about what we are doing here. So we are just talking about one girl, what she's doing in her private life. So the private life, it's not a private life if she's before a camera.
Armağan'a katılıyorum ama bizim burada yaptığımız şey diyor, e, onun e, özel hayatıyla ilgili yorum yapıyoruz diyor.
I agree, I agree. She has to behave before the cameras because it's part of the job.
Armağan'a katılıyorum, kamera önünde doğru dürüst davranması lazım diyor.
But what I don't understand is it's broadcasted on television.
Ama anlamadığım şey,
So all Turkish people, they can see it.
televizyonda yayınlanıyor bu. Türkler, Türk e, halkı bunu izliyor.
Let them judge themselves. We're, we are not here to judge these kind of things.
Bırakın da Türkler kendisi karar versin.
Turkish people are intelligent. They are clever enough. If they see it, they will judge themselves. We are here to judge an artist and music, not these kind of things.
Bırakalım, okey. Bırakalım diyor Türk halkı, bırakalım Türk halkı bu yayınlanan programlarla ilgili kararını kendisi versin. Biz burada, ha, biz burada bu e, gördüklerimizi e, değerlendirmek durumunda değiliz.
Ben de o yüzden söyledim zaten.
Biz bence diyor performansı değerlendirmeliyiz diyor.
Yohan Bey menajer değil mi?
Evet.
Yohan Bey menaj ettiği, yani menajerliğini yaptığı insanların özel hayatı hakkında ya da halka mal olmuş hayatları hakkında hiçbir yönlendirmede bulunmuyor mu bir Yohan Bey'e sorar mısınız?
Şu anda
Benim de Yohan,
Yeah, of course,
kulağına tercüme ediliyor.
<clears throat> benim de Yohan Bey'e bir sorum var.
of course.
Hemen e, beyefendi, müdür beyin efendim e, e, Sorusuna e, artı olarak bir bir efendim e,
Evet. Lütfen bitiriyoruz, dinliyoruz. Tamam, dinliyoruz, bitiriyoruz lütfen. Saygı gösterelim. Buyurun Bülent Hanım.
bir e, bir artist, yine söylüyorum, bütün her şeyiyle bir bütündür.
Evet.
Onun için hırsız, uğursuz, efendim e, tenzih ederim, sakın yanlış anlamayın bunu, zat halinizle alakalı, uzaktan yakından değil, laf olsun diye söylüyorum. Yani e, işte e, kaçakçı falan filan bir şey biri olmuş olsa, biz bunu çok da güzel okumuş olsa, popstar, o, elemelerden de geçti, buralara kadar geldi. Halk da bilmiyor, seçti, en büyük jüri de seçti. Buna yani popstar diye göğsümüzü gere gere bizden çıktı bu evladımız diyebilecek miyiz?
Tabii ki, evet.
Lütfen bana cevap vermesini istiyorum.
A short answer from you.
So um, I don't know where to start because translation.
Onun için şahsiyeti bu kadar aşağılıyor, hani yok sayamayız.
<laughs> Okay.
Evet.
Ama beyefendinin bizi anlaması için Türk olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Of course.
Evet. O da kabul ediyor onu.
Yani öyle yani.
Yeah, but I hope you translate my words correct.
Okay.
I never said that the character is not of any importance. The only thing I said is, and I start with Armağan. He said, of course, I am a manager.
Karakter, Armağan'a diyorum ki diyor, karakter e, karakter önemsiz demiyorum, karakter önemlidir diyor.
Armağan, I'm talking to you.
Yoksa Günce kendini ispat etmiş zaten, Türkiye'nin çok önemli bir kulübünde çalışıyor.
Peki.
Ben yıllardır söylüyorum, orada bir kere söylemedim mesela. <laughs> Anlıyor musun? Gerçekten öyle.
Olur mu Yıldız Hanım? Ben, ben asolistin altında çıkıyorum lütfen yani.
Çok güzel bir yerde söylüyor yani. Hayır canım benim, yani senin orada söylemen bile e, senin müzikte nasıl bir noktada olduğunu gösteriyor. Yani iyi olman gerekiyor orada olabilmen için. İyisin zaten. Onu söylemek istiyorum.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz,
Teşekkür ederim.
Aha.
anladık biz de. Johan?
So, to respond on uh, Armand's question, he said, of course, I'm a manager, we have a record company, there's a lot of things.
Lütfen. Evet.
But it means these people, they are not protected yet.
Çatlayacağım Güler.
These people are students. They want to reach a goal. Who is protecting them? Who is helping them? Who tell...
She's not student, she's a professional.
That's what you say.
Ee, hemen hemen çeviriyorum. Diyor ki, Johan diyor ki bunlar daha e, bir menajer tarafından korunma altında değiller.
Okay.
Kimse onlara yön göstermiyor. Daha öğrencilik dönemindeler diyor. Let's finish it.
If she's, if she's, if she's protected, if she's a professional, then she makes mistakes. And then she should find a solution. But my main thing is,
Profesyonel hata yapılırsa bu tabii ki düzeltmesi lazımdır diyor.
please, uh, Osmantan, let's talk about music next time. And otherwise, we will judge them all in this way, because I'm getting sick of it.
Lütfen, lütfen, lütfen müzik hakkında konuşalım diyor. But that is your preference. All the judges are free to talk about anything.
Okay, of course.
Ee, ben de ona dedim ki bütün jüri üyelerimiz hangi, hangi konuda konuşmak istiyorlarsa bu konuda özgürler. Bunu bitiriyoruz. Ben jüri üyelerimize bir konuda çok teşekkür etmek istiyorum. Burada bu tip bir tartışmayı çok düzeyli bir şekilde yaptınız. Zannediyorum bütün Türkiye'ye, bütün programlara da örnek oluyoruz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Bu şekilde bu konuyu da bitirebildiğimiz için Günce'nin aday numarası yüz yedi sevgili izleyiciler. otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz Türkiye'den ve seksen üç üç yüz otuz üçe Almanya'dan. Reklamlardan sonra görüşmek üzere. Tekrar hoş geldiniz. Popstar kaldığı yerden devam ediyor.
Sıradaki yarışmacımız Yusuf.
Yusuf geliyormuş.
Yusuf'u izliyoruz.
Bakalım kırmızı... Evet.
Yusuf, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Ne söyleyeceksin bu gece?
Bu gece ne söyleyeceğim? İntizarı söyleyeceğim.
Tamam, hadi gel. Kontrol sende.
Tamam, geliyorum.
Ee,